Herkese merhaba. onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Bu videodan hemen sonra bir önceki attığım videoyu da mutlaka izleyin. O da size çok katkı sağlayacaktır. Çok önemli, değerli bilgiler var. Sınava bomba gibi hazırlanmış olursunuz. Sorulara geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Read the text below carefully. Aşağıdaki metni dikkatli bir şekilde okuyun diyor. Then answer the five questions that follow in full sentences. Ardından ne yapacağız? beş soruyu tam cümlelerle cevaplayacağız. Önce metnimizi bir okuyalım, ne hakkındaymış bir bilgi edinelim. Hello, merhaba. My name is Luca. Benim adım Luca. I'm from Spain. Ben İspanya'danım. Nereliymiş? İspanya. But I live in Manchester. Ama Manchester'da yaşıyorum. England, yani İngiltere'de bir yer olan Manchester'da yaşıyor. I am twenty years old. Ben yirmi yaşındayım. I study business at a university. Üniversitede ne yapıyormuş? Business yapıyormuş, iş yapıyormuş. My favorite class is marketing. Benim favori dersim pazarlama. Because I enjoy learning about how companies work. Benim favori dersim pazarlamadır diyor. Çünkü I enjoy, hoşlanırım, öğrenmekten hoşlanırım. Ne hakkında? How companies work. Şirketlerin nasıl çalıştığı hakkında öğrenmekte hoşlanırım. I live with my best friend. En iyi arkadaşımla yaşıyorum. His name is David. Onun adı David. He is from France. O Fransa'dan. And he is twenty-one years old. O yirmi bir yaşında. Arkadaşı yirmi bir yaşında. He is also a university student and his favorite subject is history. O da aynı zamanda bir üniversite öğrencisidir ve onun favori konusu neymiş? History, yani tarih. We share a small flat in the city center. Şehir merkezinde küçük bir daireyi paylaşıyoruz. On weekdays, hafta içi günlerde I usually wake up at seven A M. Genellikle saat kaçta kalkarım? yedide. Because my first class starts at half past eight. Çünkü ilk dersi saat sekiz buçukta başlıyormuş. But David's classes start later. Later sonra demek. David'in dersleri ne zaman başlıyormuş? Daha sonra başlıyormuş. At weekends, hafta sonları, we often meet our friends at a park. And sometimes, bazen, we watch a movie together. Birlikte bir film izleriz diyor.
Metni anladığımıza göre şimdi sorularımıza geçelim. Birinci soruya bakalım. Where is Luca from? Luca nerelidir? Eğer birinin nereli olduğunu sormak istiyorsan where are you from şeklinde sorarsın. Mesela sen nerelisin? Where are you from? Where is Luca from demiş. Luca nereliydi? Spain değil mi? İspanya. Luca is from Spain. İkinci sorumuza bakalım. What does Luca study? Luca ne çalışıyor? Luca ne çalışıyordu? Business. İş üzerine çalışıyor. Who does Luca live with? Who kim demek? With who demiş. Kiminle yaşıyor? Luca kiminle yaşıyor? Bir arkadaşı vardı. He lives with his best friend David. En iyi arkadaşı olan David'le yaşıyor. Dördüncü sorumuza geçtik. What time does Luca's first class start? Luca'nın ilk dersleri saat kaçta başlıyor? Kaçta başlıyordu? His first class starts at half past buçuk demek. Half past eight. Yani sekiz buçuk. Sekiz buçukta başlıyordu. Bu yüzden yedide kalkmak zorundaydı değil mi? Beşe bakalım. What do Luca and David do at the weekends? Hafta sonları Luca ve David ne yapar diye soruyor. What ne demek? Do yapmak demek. Ne yapıyor? At the weekends, hafta sonları they often, often sık sık demek. Often meet their friends at a park. Parkta buluşuyorlardı. And sometimes ve bazen watch a movie together. Birlikte bir film izlerler. O zaman şu sıklık zarflarını da mutlaka bilmemiz lazım. Sometimes bazen demek. Often sık sık demek. Always ne demekti? Her zaman. Never hiç. Rarely nadiren. Usually genellikle. Bunları bilmemiz lazım. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Fill in the blanks with Tom's activities according to the text and the frequency adverbs. Ne yapacağız? Tom'un aktiviteleri var burada. Bunları okuyacağız. Metni okuyacağız ve sıklık zarflarına göre, hani bu bahsettik ya often, never, always, sometimes, onları yerleştireceğiz buraya. Dereceler var. Ona göre yerleştireceğiz. Mesela never ne demekti? Hiç. O zaman daha az bir değere koyacağız. Ama önce metnimizi okuyalım. Hello, merhaba. My name is Tom. Benim adım Tom. Let me tell you about my weekend, weekdays. Sana hafta içi günlerimden bahsetmeme izin ver. I usually get up at half past six. Saat, saat kaçta kalkarmış? Altı buçukta genellikle kalkarım.
After breakfast, kahvaltıdan sonra I always take the bus to school. Always her zaman demek. I rarely read a book in the school library after classes. Ne yapıyormuş? Nadiren kitap okuyormuş okulda. Okul kütüphanesinde derslerden sonra. O zaman yani çok fazla izlemiyormuş. Nadiren e, kitap okuyormuş. I sometimes help my mother with the shopping when I get home. Eve vardığım zaman, when I get home, eve vardığım zaman I sometimes, bazen help my mother, anneme yardım ederim. Neye yardım edermiş? Alışveriş yapmaya. Sometimes, bazen. We never have dinner at half past seven. Biz asla yedi buçukta akşam yemeği yemeyiz. And I go to bed at about eleven o'clock. Ben uyumaya ne zaman giderim diyor. on birde. Saat on birde uyumaya giderim. Şimdi buna göre sorularımızı cevaplayalım. Yüzde yüzlük bölüme hangisi gelir? Buradaki sıklık zarflarından. Tabii ki de always. Always her zaman demekti. O zaman yüzde yüz olan kısmı always yazacağız. Altına da e, activity yazacağız. Ne yapıyordu always? Hemen metnimize bakalım. I always take the bus to school diyor. Yani her zaman otobüsle giderim okula diyor. O zaman I always take the bus to school yazacağız altına. Şimdi yüzde seksenlik dilime hangisi gelir? Hangisi gelir? Usually. Usually genellikle demek. Genellikle yapıyormuş. Yani arada birkaç bir şey yapmadığı oluyormuş ama genellikle. Always kadar değil. Yüzde seksen dedik. O zaman usually yaptığı şey neydi activity? I usually get up at half past six. Şu kısımda yazıyor zaten. Usually genellikle demek. Always her zaman demek. Yüzde elli kısma ne getireceğiz? Sometimes, bazen. Değil mi? Usually'den biraz daha az bir oran olması lazım. Bazen, yani bazen yapıyor, bazen yapmıyor. Peki sometimes olan kısımda ne yazmıştık? I sometimes help my mother with the shopping when I get home demiştik. O zaman şu kısmı buraya yazmış olduk. Yüzde onluk dilim var. Neler kaldı sıklık zarflarından? Never ve rarely. Never asla, hiç demek. Rarely nadiren. Yani nadiren de olsa yaparım demek. O zaman hangisi gelir yüzde onluk kısma? Tabii ki de rarely, nadiren. Nadiren yapıyormuş yani, yine de nadiren de olsa yapıyormuş, never gibi değil.
Oraya da I rarely read a book in the school library yazdık. Son kısmı ise never gelecek. Asla, yani hiç yapmadığı için never. We never have dinner at half past seven dedik. Şu sıklık zarflarını mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şimdi bir de daily activities'leri de bilirsiniz. Çok güzel olur. Şimdi diğer soruya geçelim. Write a short paragraph about yourself. Yourself kendin demek. Kendin hakkında, about yourself, kendin hakkında kısa bir paragraf yaz diyor. Ve aynı zamanda kendin değilmiş. Your family and your habits with the help of guiding questions. Aşağıdaki yardımcı sorulardan yararlanarak bir paragraf yazacaksın. Hem kendin hakkında hem ailen ve alışkanlıkların hakkında. Habit, alışkanlıklar demek. Şimdi sorularımızı bir okuyalım. Ona göre bir parça yazmamız gerekiyor. Birinci soruya bakalım. What are your daily routines? Senin daily routines, günlük rutinler demek. Günlük rutinlerin ne diye sormuş. O zaman yazacağımız paragrafta günlük rutinlere yer vermemiz lazım. İkiye bakalım. What do you do after school? After sonra demek. After school okuldan sonra ne yaparsın? Buna da yer vereceğiz. How do you spend your time at school? Okulda zamanını nasıl harcarsın? Spend zaman harcamak demek. Spend your time zaman harcamak. How nasıl? Nasıl harcarsın? Buna yer vereceğiz. What are your favorite school subjects? Why? Senin favori okul konun nedir? Buna yer vereceğiz. Aynı zamanda neden olduğunu da açıklayacağız. Because deyip, çünkü deyip açıklayacağız. What are your hobbies? Senin hobilerin neler? What are your best friends? Sorry. Who are your best friends? Senin en iyi arkadaşların kim? Who kim demek? Why do you like them? Onları neden seviyorsun? Why neden demek. Onları neden seviyorsun? Buna da yer vereceğiz. Şimdi şöyle bir paragraf yazabiliriz. My name is Deniz. Benim adım Deniz. I live with my parents and my younger sister. Ben ailemle ve genç kız kardeşimle yaşarım. Every day, her gün, I wake up at seven o'clock. Saat yedide kalkarım. Have breakfast, kahvaltı yaparım. And go to school, okula giderim. Daily routine'den bahsetmiş olduk. After school, okuldan sonra I usually do my homework. Ödevimi yaparım. And sometimes, bazen watch T V, televizyon seyrederim. Or play games, oyunlar oynarım.
At school, okulda, I spend my time learning and talking with my friends. Zamanımı nasıl harcarım? Learning, öğrenmeye harcarım. And talking with my friends, arkadaşlarımla konuşmaya harcarım. My favorite subjects are, favori, bakın dördüncü soruda zaten favori konularını yazın demişti. My favorite subjects are English. Benim favori konularım neymiş? İngilizce and art, sanat. Because, açıkladık. Why demişti çünkü. I like reading, okumayı seviyorum. Writing, yazmayı seviyorum. And drawing, çizim yapmayı seviyorum. My hobbies are photography, listening to music and drawing. Hobilerinden de bahsetmiş oldu. My best friends are Ayşe and Ma- Mehmet. Benim en iyi arkadaşlarım Ayşe ve Mehmet'tir. I like them because they are kind, funny and always help me. Onları çok seviyorum diyor. Peki neden? Onlar komik, e, kibar, komik ve her zaman bana yardım ederler. Bu şekilde bir parça yazdık. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Complete the verbs with simple present or present continuous tense. Ne yapacağız? Fiilleri geniş zaman, simple present tense geniş zamandı. Present continuous tense şimdiki zamanda, şu anda yaptığın şeylerden bahsederken kullanıyoruz. Hangisi ise onu yerleştireceğiz. Çünkü or diyor veya, yani simple present ise simple present şeklinde yazacağız. Present continuous tense ile ilgili ise present continuous tense şeklinde yazacağız. İlkine bakalım. They often, often sık sık demekti. Parantez içinde play var. Basketball after school. Biz alışkanlıklardan bahsederken, bu sıklık zarflarından bahsederken nasıl kuruyorduk cümleyi? Simple present tense ile kuruyoruz. Yani they often play basketball after school. Çünkü sürekli yaptığım bir alışkanlık. Often diyor, sık sık basketbol oynarım. Burada often olduğu için play getirdik. Present simple tense ya da simple present tense şeklinde de söylüyoruz. İkisi de doğru. My sister, my sister usually, genellikle not var burada, olumsuzluk var. O zaman olumsuz bir cümle yazmamız lazım. Meat, et demek. Benim kız kardeşim genellikle et yemez diyeceğiz. Eat yemek demek. Nasıl deriz? My sister'da ne getiriyorduk? Doesn't eat şeklinde söylüyoruz. Yani yine simple present tense kullandık. Sadece olumsuz yaptık. Olumsuz yaparken ne yapıyorduk? Doesn't getiriyorduk. Çünkü my sister, she var. He, she, it de olumsuz yapmak için doesn't getiriyoruz.
Look, bak diyor. Şu anda olan bir şeyden bahsedecek. It outside. Dışarıda yağmur yağıyor diyeceğiz. Rain, yağmur yağması demek. Look diyor, şu anda olan bir durumdan bahsediyor. O zaman hemen şimdiki zaman kullanmamız lazım. Şimdiki zamanda ne yapıyorduk? It is raining diyorduk. He, she, it'te is getiriyorduk. Hemen fiilden sonrasına da ing getiriyorduk. Yani am, is, are'dan bir geliyor. Fiile de ing geliyor. Look, it is raining outside dedik. We sometimes, biz bazen ne yaparız? Go var fiil. O zaman bazen gideriz diyeceğiz. To the library on Saturdays. Cumartesi günleri kütüphaneye gideriz diyeceğiz. Bazen we sometimes go dedik. Bakın bu da we olduğu için go dedik. Hiçbir şey getirmedik yanına. Right now, şu anda, bakın şu anda diyor, o zaman şimdiki zaman getirmemiz lazım. I, I'da ne geliyordu? Am ve ing getiriyorduk fiile de. He not wear his jacket at the moment. O şu anda, at the moment şu anda demek. Şu anda ceketini giymiyor dememiz lazım. Nasıl deriz? He de ne geliyordu? Is not wearing. He is not wearing ya da he isn't şeklinde de söyleriz. İkisi de doğru. Yani simple present tense geniş zaman demek, present continuous tense ise şimdiki zaman demek. Bunu da mutlaka sınava gitmeden önce bir göz gezdirmeniz lazım. Diğer soruya geçelim. Fill in the blanks with be going to. Boşlukları be going to yapısıyla dolduracağız. Be going to ne demek? Yapıyor olacağım, değil mi? Be going to. Yani planlanmış bir durum söz konusu. Planlanmış durumlarda be going to kullanırız. Gelecek zamandan bahsederken. Be going to ile tamamlayacağımız için sabahları kahve içmiyor olacağım dememiz lazım. I am not going to drink. I am not going to drink şeklinde söyledik. İkiye bakalım. Lisa visit, ziyaret etmek demek. The museum on Saturday. Cumartesi günü müzeyi ziyaret ediyor olacak dememiz lazım. Planlanmış bir durum söz konusu, zaten be going to ile çekimleyeceğiz. Lisa da ne gelir? Is gelir. Çünkü he, she, it'te is getiriyorduk. Is going to visit. Is going to visit. We not cook dinner tonight. Akşam yemeği bu gece ne yapacağız? Pişirmeyeceğiz diyeceğiz. Not var. Pişirmiyor olacağız. Yani we are not going to cook. Bakın I'da am gelir. He, she, it'te is. You, we, they'de de are getiriyoruz. Olumsuz bir kelime var burada. O zaman olumsuz yapmamız lazım cümleyi. We are not going to cook şeklinde söyleriz.
Dörde bakalım. My cousin, benim kuzenim, start başlamak demek, parantez içinde university next year. Bir sonraki yıl üniversiteye başlıyor olacak dememiz lazım. Başlayacak yani. My cousin ne deriz? Yani burada he ya da she is gelirdi. Is going to start şeklinde söyleriz. Beşe bakalım. You call your boss later. Bakın bu soru. Soru. Ne deriz? Are you going to call your boss later? You da are gelir demiştik. Soru yapacağımız zaman yer değiştiriyorduk. Are'la you'yu yer değiştiriyorduk. Eğer cümle olsaydı you are şeklinde söylerdik. Ama soru are you going to call your boss later şeklinde söyledik. They not paint, paint boyamak demek, the house this month. Bu ay evi boyamıyorlar, boyamıyor olacaklar diyeceğiz. They'de ne geliyordu? Are geliyordu ama burada bir olumsuzluk var. O zaman they are not going to paint the house this month şeklinde söyleriz. Look at that boy. O çocuğa bak. He fall, düşmek demek, off the bike. Yani bisikletten düşüyor olacak. Hemen düşecek şimdi demek istiyor. He is going to fall. He de is getiriyorduk. He is going to fall. Bu şimdi düşecek diyor. David and I organized a surprise party. David ve ben bir sürpriz parti organize ediyor olacağız diyeceğiz. David and I ne oluyor? We oluyor değil mi? Yani biz. Birden fazla kişi var, biz. O zaman are'la söylememiz lazım. Ve going to organize şeklinde. Are going to organize. David and I are going to organize a surprise party. <clears throat> Emily not take the bus to school. Emily okula otobüsü götürmez. Yani o, okula otobüsle gitmez. Emily okula otobüsle gitmez diyeceğiz. Not var burada. Yani otobüs kullanmaz okula gitmek için. Emily is not going to take the bus to school. What time soru var. The students, öğrenciler, meet buluşmak demek, your teacher, senin öğretmenin. Saat kaçta öğretmenin öğrencilerle buluşur diyeceğiz. Nasıl deriz? What time is your teacher? Is var. Çünkü teacher bir kişi, he, she, it'te is getiriyorduk. What time is your teacher going to meet the students? Bu şekilde. Şimdi diğer soruya geçelim.
What are your plans for the weekend? Hafta sonu için planların neler? Write at least five sentences. En az beş cümle yazacaksın. Hafta içi planlarından bahsedeceksin hafta sonu. Ee, ve beş cümle yazacaksın en az. Şu şekilde yazabiliriz. This weekend, bu hafta sonu, yani planlanmış bir durum var ya, am going to yapısını kullanarak yazacağız. I am going to visit my grandparents. Grandparents, büyük anne babamı, visit, ziyaret etmek demek. I'm going to visit my grandparents. İşte büyüklerimi ziyaret ediyor olacağım. I'm going to help them in the garden. Bahçede onlara yardım ediyor olacağım. Planlarımızı söylüyoruz. On Saturday evening, cumartesi akşamı I am going to watch a movie with my friends. Ne yapacağım? Watch a movie. Film izleyeceğim with my friends, arkadaşlarımla. I'm going to do my homework on Sunday morning. Pazar sabahı ödevimi yapıyor olacağım. Finally, son olarak I'm going to relax, rahatlayacağım and read a book, kitap okuyacağım before going to bed. Uyumaya gitmeden önce. Bu şekilde sınavda karşınıza çıkabilir. Lütfen am going to yapısını bilin. Ne demek olduğunu da bilin. Şimdi sırada speaking konuşma soruları var. How often do you meet your relatives? Relatives akrabalar demek. How often ne kadar sıklıkla? Ne kadar sıklıkla akrabalarınla buluşursun, görüşürsün diyor. Nasıl söyleriz cevap olarak? I meet my relatives once a month. Ayda bir kez demek once a month. Ayda bir kez akrabalarımla buluşurum. Ya da yılda bir kezse once a year da diyebilirsin. Ya da always demek istiyorsan I always meet my relatives diyebilirsin. İkiye bakalım. What do you do when you are together? Beraber olduğun zaman neler yaparsın diyor. We have dinner and we talk. Biz akşam yemeği yeriz ve konuşuruz. Yani beraber olduğunuz zaman ne yaparsınız diye sorduğunda we have dinner and talk. Biz akşam yemeği yeriz ve konuşuruz. Do you think, sence having a pet is difficult? Pet evcil hayvan demek. Bir evcil hayvana sahip olmak zor bir şey mi? Why? Why not? Yani eğer katılıyorsan neden, katılmıyorsan neden değil? Şöyle söyleyebiliriz. No, I don't. Hayır, bence zor değil diyor. Because I like animals. Çünkü hayvanları severim. Dörde bakalım. What are the advantages and disadvantages of boarding schools?
Bu yatılı e, okullar oluyor ya, yatılı okulların avantajları ve dezavantajları nelerdir? Boarding schools are good for independence. Özgürlük için iyidir. But bad for homesickness. Yani ev özlemi için kötü bir şeydir. Evini çok özlersin çünkü yurtta kaldığın zaman. What are the ways of avoiding stress? Stresle başa çıkmanın yöntemleri nelerdir diyor. Doing sports, spor yapmak, listening to music, müzik dinlemek, and sleeping well ve iyi uyumak stresle başa çıkmanın yöntemleridir. Bu şekilde söyleyebilirsin. Do you still contact with your friends from primary school? İlkokuldan arkadaşlarınla her, e, hala diyor e, kontakta mısın? Yani iletişimde misin? İlkokul arkadaşlarına görüşüyor musun diye soruyor. Yes, I do ya da no, I don't. Çünkü do ile sormuş. Yes, I do dersin kısaca. Evet, görüşüyorum ya da görüşmüyorsan da no, I don't dersin. What kind of books, films do you like? Ne tür kitaplardan ve filmlerden hoşlanırsın? Burada cevap olarak I like adventure books and comedy films diyebilirsin. Adventure e, macera kitapları demek. Adventure books and comedy, komedi filmleri. What do you think you will do this weekend? Bu hafta sonu ne yapacaksın diye soruyor. I think, bence I will visit my grandparents. Yani büyük anne babamı ziyaret edeceğim. Bakın burada will ile sormuş değil mi? Will de gelecek zamanda. Am going to neydi? Planlanmış gelecekten bahsediyorduk. Burada sence ne yaparsın diye soruyor. Yani ne yapacaksın will. O zaman cevap olarak will ile cevap vermemiz lazım. I think, bence I will visit my grandparents. Büyük anne babamı ziyaret edeceğim. Sırada dinleme sorumuz var. O sorudaki kelimelere de dikkat edin mutlaka. Ee, sorumlu olduğunuz üniteden alındı. Ee, şimdi dinlemeyi yapalım. Dinlemeden sonra cevaplar gelecek. Aynı zamanda zorlanırsanız bir kere iki kere daha dinleyebilirsiniz. Başarılar diliyorum. Dinleme kısmına geçelim.
Theme one. Page sixteen. eight. Listen to the dialogue and answer. What does Sue think about her school?
Hi, do you have the time?
Yes, it's ten past four.
Thanks. My name's Kelly.
Hi, Kelly. I'm Sue. Nice to meet you. Do you live in Edgetown too?
Yes, I do. In Queen Street. Where do you live?
I live in Queen Street too.
Oh, we're neighbours then. Which school do you go to?
I go to King City Secondary School.
What do you think about your school?
I really like it.
What are the facilities at your school?
There's a big library, gymnasium, swimming pool, and sports fields.
In my opinion, you're lucky. Most schools don't have these facilities.
Yeah, I know. What about you? Are you a student, Kelly?
Yes, I'm a student at the local secondary school, Sue.
I think it's a good school too. Oh, here's my bus. Hope to see you again.
Me too. Have a nice day.
Thanks.
Hi, do you have the time?
Yes, it's ten past four.
Thanks. My name's Kelly.
Hi, Kelly. I'm Sue. Nice to meet you. Do you live in Edgetown too?
Yes, I do. In Queen Street. Where do you live?
I live in Queen Street too.
Oh, we're neighbours then. Which school do you go to?
I go to King City Secondary School.
What do you think about your school?
I really like it.
What are the facilities at your school?
There's a big library, gymnasium, swimming pool, and sports fields.
In my opinion, you're lucky. Most schools don't have these facilities.
Yeah, I know. What about you? Are you a student, Kelly?
Yes, I'm a student at the local secondary school, Sue.
I think it's a good school too. Oh, here's my bus. Hope to see you again.
Me too. Have a nice day.
Thanks.